Meteli günler.
Evet arkadaşlar, bakalım bu cipsi kim hak edecek? Yaşlı cadı mı, Mete mi? Şimdi biz bir yarış yapacağız. Bakalım kim kazanacak?
Çuval yarışı.
Mete'nin çuval yarışı. Cipsi.
Kazanan burada kalacak.
Tamam ver. Ver bana cipsi ver. Cipsi ver.
Bitiş çizgisi.
Kazanan alır.
Bitiş çizgisi cips olacak. Bitiş çizgisi.
Oradan gelecek. Şimdi o kırmızı poşet.
Hazırlanın.
Benim o zaman.
Hazırlanın. Hadi bakalım. Kim kazanırsa o alacak. Yaşlı cadı da giysin çuvalı. Meteciğim senin odanın oradan başlayacak.
Tamam, buradan bak.
Tamam, nereden başlıyorsunuz yarışa?
Buradan.
Tamam. Ben sayacağım. bir, iki, bir, iki, üç diye sayacağım ben, tamam mı?
İyi şimdi. Ama haksızlık yok.
Bekle.
Böyle böyle koşmak yok.
Koşmak yok, zıplaya zıplaya. Girdi mi yaşlı cadı da? Yaşlı cadı da girdi mi? Hazır mısınız? Yan yana durun. Yan yana durun. Yan yana, yan yana.
Yürümek yok.
<laughs> Zıplayacağız. <laughs> Yürümek yok. Bir. Cipse kadar zıplaya zıplaya gideceksiniz, tamam mı? Bir, iki, üç. Başla. Mete önde. Mete önde. Yaşlı cadı arkada. Mete, Mete yanlış yerden gittin. <laughs> Mete, <laughs> Mete, Mete, Mete kestirmeden gittin ama sen yaşlı, yaşlı cadıyı beklemedin.
Hayır benim. O yürüyerek gitti. Hayır ya. E böyle olsun video lütfen.
<laughs> Kestirmeden gittin. Niye geçtin çizgiyi? Olmaz ki. Olmaz ki, yaşlı cadı al elinden. Al elinden cipsi. <laughs> Çık poşetten, al elinden. Koş.
Durun.
Koş. Koş gidiyor.
Durun.
Hayır. Yaşlı cadı alacak elinden. Koş.
Açıyor.
<laughs> Hayır. Hayır, patlatma. Patlatma. Patlat. <laughs> Patlatma. Al elinden. Al el. Al. Al patladı. Patladı. <laughs> Patladı. Cipsini ver geri. Geri ver Mete. Hayır, haksızlık yapıyorsun. Yaşlı cadı kazandı. Yaşlı cadının cipsini veriyorsun.
Hayır, kestirmeden gidelim böyle ya.
Kim kestirmeden? Kestirme yok. Kestirme.
Ya böyle olsun lütfen.
Kestirme.